Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 14. nota tevhide dair dört küçük remizdir. Birinci remiz: ey esbabperest insan! Sebeplere tapan, sebepleri gören, sebepleri menba ve mastar ve kaynak olarak bilen insan. Acaba garip cevherlerden yapılmış bir acip kasrı görsen ki yapılıyor. Onun binasında sarf edilen cevherlerin bir kısmı yalnız Çin'de bulunuyor. Diğer kısmı Endülüs'te, bir kısmı Yemen'de, bir kısmı Sibirya'dan başka yerde bulunmuyor. Binanın yapılması zamanında aynı günde şark, şimal, garp, cenuptan o cevherli taşlar kolaylıkla celbolup yapıldığını görsen, hiç şüphen kalır mı ki o kasrı yapan usta bütün küre-i arza hükmeden bir hakim-i mucizekardır. Evet, temsil bu. Mesela bir sarayın, bir binanın yapıldığını görsek, çok cevherlerle donatılmış bir bina, yapılması anında o binanın sarayında, yani yapısında kullanılan cevherlerin bir kısmı yalnız Yemen'de bulunuyor. Yani o cevher Yemen'den başka bir yerde bulunmuyor. Bir kısmı yalnız Sibirya'da, bir kısmı Endülüs'te, bir kısmı başka yerde. Yani dünyanın dört bir yanında bulunuyor. Ve yapılması anında da aynı kolaylıkla, aynı anda o taşların celbedildiğini, çekildiğini, yapıldığını görsek gözümüzle. Neye intikal ederiz? Deriz ki yani bu sarayı yapan usta öyle bir hakimdir ki aynı anda dünyanın dört bir tarafına hükmediyor, tek emirle beraber onları celbediyor. Başka izahı yok bunun.
Evet.
İşte aynen bunun gibi her bir hayvan öyle bir kasr-ı ilahidir. Her bir canlı aynen yukarıdaki misal gibi ilahi bir saraydır. Cenab-ı Hak tarafından yapılan bir saray gibidir. Hususan insan o kasırların, o sarayların en güzeli ve en acibidir. Ve bu insan denilen sarayın cevherleri bir kısmı alemi ervahtan, bir kısmı alemi misalden ve levh-i mahfuzdan ve diğer bir kısmı da hava aleminden, nur aleminden, anasır aleminden geldiği gibi hacatı ebede uzanmış, emelleri semavat ve arzın aktarında intişar etmiş, rabıtaları, alakaları dünya ve ahiret edvarında dağılmış bir sarayı acip ve bir kasr-ı gariptir.
Şimdi yukarıdaki misal gibi insan sarayını mesela canlılar, onlardan, o canlılardan en acib olan insanı ele alıyoruz. Bu insan sarayın yapılmasında inceliyoruz, bakıyoruz ki öyle cevherler kullanılmış ki bu sarayda mesela kalptir, ruhtur, sırdır, hayaldir. Ondan sonra kuvve-i hafızadır. Her birisi dünyada değil. Yani mesela kuvve-i hafıza bir cevherdir. Kayıt yeri. Bu dünyada bulunmuyor. Ruh ayrı garip, acip bir cevherdir ki dünya cinsinden değil yani. Et kemik cinsinden değil, madde cinsinden değil. Ruhlar aleminden, alemi ervahtan geliyor onun ruhu. Hayali alemi misalden geliyor. Kuvve-i hafızası levh-i mahfuzdan geliyor. Ve hakeza bunun gibi bu sarayın yapılmasında kainatta bak değil dünyada, kainattan yapılmış, kainattan gelmiş cevherler var. O zaman ne diyoruz? Demek ki bu acip sarayı yapan zat kainatın her tarafına hükmediyor ki aynı anda bu cevherin, bu sarayın yapılmasında oralara hükmediyor ve geliyor. İşte çocuğun yaratılması mesela. Bir bakıyorsun ki yani veyahut da diyelim diğer hayvanların, canlıların yaratılması, tavuğun yaratılması veyahut da ineğin yaratılması. Bir sıcaklıkla beraber yumurta çıkıyor, bakıyorsun ki ruh gelmiş, şefkat gelmiş, gadap gelmiş. Bunlar yumurta cinsinden değil, yani madde cinsinden değil. Yumurtaya sıcaklık vermekle şefkat ne alakası var? Ruhun ne alakası var? Kızmanın ne alakası var? Bak başka alemlerden gelmiş, demek o sarayda kullanılmış. O zaman ne diyoruz? Bu sarayın sahibi öyle bir zat olabilir ki bütün dünya onun tahtı emrinde ve tahtı tasarrufundadır. Yoksa izah edilmesi mümkün değildir. Ve aynı zamanda yapılan o sarayın da hacatı ebede kadar uzanmış. Öyle ihtiyaçları var ki sonsuzluğa uzanmış. Emelleri, arzuları semavat ve arzın aktarında intişar etmiş. Yani mesela insan dünyaya sığmıyor. İhtiyaçları cihetiyle, emelleri cihetiyle dünyaya sığmıyor. Mesela bizden vefat etmiş yakınların, evliyalar, asfiyalarla beraber görüşmek arzu ediyorsun. O büyük, iftihar ettiğimiz olduğumuz zatlarla görüşmek temenni ediyorsun. O bir arzudur, bir emeldir. Olsa belki şu anda işte Üstadın tabiriyle beraber işte İmam Rabbani, Abdülkadir Geylani gibi zatlar dünyada işte Hindistan'da deseler bütün mehaliki iktiham ile beraber onları ziyarete gideceğim diyor. Yani bütün tehlikeleri göze alarak onları ziyarete gitmeyi insan kendinde bir istek, bir arzu buluyor. Ve belki de birçok malını, servetini sarf ederek öyle zatları ziyarete gideceksin. Ya demek ki sende onlara karşı bir ihtiyaç, bir arzu var. O zaman onların bulunmuş olduğu aleme karşı da bir arzu var. Yani ahirete gitmişler, dünyanın dışına çıkmışlar. Demek ki dünyanın dışına senin emellerin uzanıyor. Sonra ölmek istemiyorsun, genç kalmak istiyorsun, sonsuzluk istiyorsun. Ne bileyim bütün dostlarınla beraber yani ebed istiyorsun. Bütün dostlarını görmek istiyorsun ki bunların her birisi dünyada yoktur. Demek ki senin arzuların sonsuzluğa gidiyor. Yıldızlarda gezmek istiyorsun. En garip ve acip yerleri görmek istiyorsun ve hakeza.
O zaman bundan ne çıkıyor? Demek ki insan makinesini yaratan ve ona sonsuz emeller ve arzuları derc eden bir zat, o sonsuz ve emel ve arzularını ona verecektir ki ona bu emelleri vermiş yani. İşte buna ne deniliyor üstad? Eğer vermek istemeseydi, istemek vermezdi. Yani Cenab-ı Hak senin istemiş oldukların şeyleri, sonsuzluğu, ebediyeti, yıldızlarda gezmeyi, ne bileyim hiç ihtiyarlanmamayı, sürekli genç olmayı, binlerce emeller ve arzular. Eğer Allah bunları sana vermek istemeseydi cennette, sana bu istemek arzusunu vermezdi. Bu talep arzusunu vermezdi. Sana böyle bir şeyleri istek ve arzuları vermiş. Demek ki sana onu verecek ve onu vermiş önce.
Hazreti İbrahim'in o çocuğunu, hanımını getirip Safa ile Merve'nin arasına bıraktığı hadise.
Hı hı.
Orada say yaparken insan aklına geliyor. Diyorsun ki ya bir görsem ya şurayı, yani o gördüğün şey o değil biliyorsun yani. O işte mermer, ışık, klima, sıcak, pervane, soğuk, bilmem ne, bir dünya insan falan bu değil yani.
Evet. Hı hı.
O şey bu değil, o hal bu değil yani.
Tabii.
Onun gerçek orijinal halini insan o kadar merak ediyor, o kadar görmek arzusu uyanıyor ki ama diyorsun ki yani göreceğim Allah'ın izniyle bunu diyorsun.
Tabii.
Yani bunu Cenab-ı Allah
İnsanı
Tek
bana
rahatlatıyor insan.
başında kumda bir hanımı bırakıp gidiyor.
gösterecek. Yani küçücük bir çocuk, kundakta bir çocuk.
Allah Allah. Değil mi?
Ondan sonra 18 yaşında, 17 yaşında evlenmiş, 18 yaşında da demiş ki çocuğu olduktan sonra Hazreti Sare annemiz yani kıskanmış. Demiş, bu görmek istemiyorum bunu. <laughs> Al demiş, götür demiş. Ondan sonra o da almış götürmüş, oraya bırakmış. Ve ben gidiyorum dememiş. Devam edince yolunu demiş ki ya İbrahim nereye gidiyorsun? Demiş ki gidiyorum yani.
Ya.
Anlamış ki onu bırakacak. Demiş ki peki bu Allah'ın emri midir? Sen mi karar verirsin? Allah'ın emri. O zaman Allah bize yeter. Allah bizi korur. Git ya şu o hali, o haleti insan merak etmez mi ya? Ya diyorum bir görmek istiyorum diyorsun.
Öyle bir alet ki demek ki şu anda binlerce kişilerin harekatını taklit etmeye sebebiyet veriyor.
Evet. Kaç kişi say yaptı şimdiye kadar düşünsene.
İnsaniyet şeyi bu.
Ya.
Kaç milyar insan say yaptı.
Tabii.
Ne kadar insanlık alemi için ne kadar müthiş bir olay ki.
Her ayda 6 milyon insan yapıyor o işi. Her ayda.
Ya düşün Umre'de Hazreti İbrahim'den bu yana o hareket taklit ediliyor.
Ümreye düşün artık. Düşün artık.
Düşün yani ne kadar.
Evet, garip hadiseler. İşte ey kendini insan zanneden insan! Madem mahiyetin böyledir, seni yapan ancak o zat olabilir ki, dünya ve ahiret birer menzil, arz ve sema birer sahife, ezel ve ebed, dünya ve yarın hükmünde olarak tasarruf eden bir zat olabilir.
Öyleyse insanın mabudu ve melceği ve halaskarı o olabilir ki arz ve semaya hükmeder, dünya ve ukba dizginlerine maliktir. Demek insan kendini tetkik etse, kendini okusa, kendini incelese, kendi mabudunu ve Rabbini ve melceğini bulabilir yani. Kendine bakıyorsun, azalarına, organlarına, emellerine ve isteklerine ve arzularına. Ki 10. sözde ki haşrı ispat eden delillerden bir tanesi de bu.
Evet.
Gel şu zabitin cüzdanını ve defterini inceleyeceğiz diyor. Bak bu cüzdanda işte maaşı yazılı, rütbesi yazılı. Bu maaş ve rütbe buna bir günlük için verilmez diyor. Sonsuzluk ancak için verilebilir. Yani insan kendini şey yapsa, bu sefer Kur'an'ın dediği gibi nereye ait olduğu bilinecek. Yani mesela bir maddenin, bir madenin, bir eşyanın incelenip de hangi zamana, hangi mekana ait olduğu bilindiği gibi insan da incelense Kur'an'ın dediği gibi bu nereye ait olduğu ve kim tarafından yapıldığı anlaşılabiliyor yani. Mesela arkeologlar inceliyor işte bir madde bulundu. Şu zamanda Göktürk'te veyahut da şunlar tarafından kullanılmış, şu maksatta kullanılmış diyor. Ya basit bir taş parçasından bunu nasıl çıkarıyorsunuz? Ya birkaç tane emare ona hükmetmeye sebebiyet veriliyor. Yani birkaç işareti vardır belki de bu.
Evet.
Birkaç işaretten bir parçanın hangi zamana ve kimlere ait olduğu bilinebilirse, insan denilen cihazın ki binler sanatları var yani. Binler üzerinde işlemeler ve nakışlar var. Duygular var. Ve bunlar incelerek bu insanın dünyaya mı ait, ahirete mi ait? Ondan sonra sanatkarının kim olduğu anlaşılmaz mı? Bir bakıyorsun ki bir emel denilen cihaz var. Sonsuzluk istiyor.
Evet.
Ve sonsuz alemden bahsediyor. Eğer öyle bir alem olmasaydı bu cihazı buna yerleştirilir miydi? Sonra mesela adama bakıyorsun ki işte şey koymuş. Nedir işte 500 GB diye bir şey koymuş. Diyorsun ki bu çok büyük bir kapasiteli şey. Ve demek ki o kadar bir bilgi o hard diskin içine konulabilir ki